İşte ben buradayım. Buradayız hocam.
Gayet güzel.
Bir hafta önce geldik. Biz Kocaeli Halk Eğitimleri olarak dönüşümlü olarak her hafta geliyoruz.
Hı hı.
Ve buraya buradaki vatandaşlarımızı rahatlatmak amacıyla kendilerine el sanatları, takı tasarım, başka kuaför öğretmenimiz var. Buna benzer birçok farklı şeyleri ürettik, yaptık. Onlar da mutlu oldu. Biz de çok mutlu olduk. Ve bugün de onun sergisini yaptık.
Kaç?
Bileklik yapmayı öğrendim. Annem de cüzdan yapmayı öğrendi. Kardeşim de benimle bileklik yapmayı öğrendi. Yaptığım bileklikler şöyle.
Çok güzelmiş.
Bunlar yünden, bunlar da kardeşim için.
Hı, çok güzelmiş. Eline sağlık.
Kanaviçe yaptım.
Hı hı.
Cüzdan ve telefonluk, bileklik, el bilekliği.
Hı hı. Peki daha önce biliyor muydunuz bunları yapmayı yoksa?
Burada öğrendim.
Hocalarınız, eğitmenleriniz öğrettiler size.
Evet, hocalarımız sayesinde öğrendik.
Çok güzel.
Teşekkür ediyoruz onlara.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Hocalarımız burada bize her şeyi öğrettiler. Bize de yardımcı olup burada çoğu şeyi öğrendik.
Hı hı.
Onlara teşekkür ediyoruz. Telefon çantası yaptık, kanaviçe yaptık.
Hı hı.
Kendim tasarladım.
Ne yazıyor üstünde? A yazıyor.
Evet.
İsmi ne peki?
Armağan.
Hı. Armağan'ın A'sı. Sizinkinde ne var?
Benimki daha tam bitmedi.
Hmm, ne olacak?
Çiçek deseni.
Çiçek deseni olacak.
Sepet, üstü çiçek.
Ne yapıyorsun sen bakalım? Ne, ne elindeki?
Bir, ay cüzdan.
Cüzdan. Gösterebilir misin kameraya? Sen mi yaptın bunu?
Hı hı.
Kaç günde yaptın peki?
Bir.
Bir günde yaptın. Kim yardım etti sana?
Yasemin Hoca.
Nerede Yasemin Hoca? Orada mı Yasemin Hoca?
Hı hı.
Seviyor musun Yasemin Hoca'nı?
Evet.
Peki başka neler yaptın? Bir tek bunu mu yaptın?
Bilezik yaptım.
Bilezik yaptın.
Hı hı.
Yapmaya devam edecek misin peki?
Yani kalırlarsa evet.
Ama onlar gidecek, yeni abiler ablalar gelecekmiş. Onlarla da yapmayacak mısın?
Ha, yapmayacağım.
Neden?
Çünkü Yasemin Hoca gidiyor.
Ama yine gelecekmiş.
O gelince yaparım.
O gelince mi yapacak?
Hı hı.
Çok mu özleyeceksin onu?
Evet.
E, tepsi, bileklik bir de anahtarlık.
Ne yaptın peki? Te- tepsinin üzerindeki motifler ne? Sen mi yaptın bunları?
Yok, hoca biraz yardımcı oldu. Ben de yaptım.
Hmm. O halde hocayla ortaklaşa yaptınız bunu. Peki bileklikleri kim yaptı?
Bilekliği yani ben yaptım. Bunu da ben yaptım yine. Bunu da ben yaptım. Bu çiçekli olanı da ben yaptım.
Hmm, güzelmiş. Güzel. Eline sağlık.
Çiçekli olanı da ben yaptım.
Sen kaç yaşındasın?
Hocalar.